Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere tabletimi tanıtıyorum. İlk baş her zaman gibi Brawl Stars'a gireceğim. En son annemin hesabını kasmıştım. Şimdi kendi hesabımı kasacağım.
Oh, did I smell tuna?
Evet, kit 24 kadem. Giriyoruz. Evet, oyuna yeni karakter Lumi eklendi ama Brawl Stars çok oynanmıyor. Sıkıcı geliyor artık. Çünkü çok az güncelleme geliyor artık. Evet, maça başlıyoruz.
Cat's out of the bag.
Evet, kiti kasalım. Efsaneviden çıkmıştı bana kit. Brawl Pass'ten 50'den.
Oh, did I smell tuna? But I'm a cat.
Allah'ım ya. Evet. Max saklandı hemen. Sarah Max. Bibi. Sen beni öldürdün, sen de şimdi öleceksin. Güle güle. <laughs> Evet. Hemen yine ultim doldu. Leon. Aa. Allah Allah. Lan tam ultiyi basacaktım. Ah be. Ay.
Oh, did I smell tuna? Friends
Max'in üstüne atladım. Bu ara şu an Afyon'dayım. İstanbul'da yaşıyorum. Şu an Afyon'dayım.
Ah be. Şu Leon var ya. Çok güçlü. Bende de kıyafeti var şu an üstümde. Hadi ya. Üçüncü olduk. Şimdi bir maç kitle oynadık. Bir maçta başka bir oyundan oynayalım. Süper bir yere girelim. Evet, girdik. Süper bir yere.
Yeni güncelleme geldi mi? Yeni güncelleme geldi mi?
Nasıl?
Göktürk. Geldi mi? Ben soruyorum.
Yok.
Göktürk. Suseyi nasıl açıyorsun?
Ayı toplayarak. Şimdi
Hayır.
ben aslında Süper 1'de proyum. Ama şimdi tabletim yeni olduğu için eski hesabım diğer tabletimdeydi. Sildim. Bu tabletten de artık bu hesapla devam ediyorum.
Göktürk. Ya su mikrofonu nasıl açıyorsun diyor.
Bir dakika. Şimdi çıkalım. Ne yapalım biraz? Sıkılmamak için Kaplumbağa köyüne gidelim. Vakkat! Kurov 1. Ha bir de tabletten yansımadan görünüyorum. Üçümüzü de gösterdim. Yansımadan. Bir dakika. Fotoğraf çekiyor. Tabletimden yeni bir şey öğrendim. Oley! Tabletim daha 2024 Temmuz ayında alındı. Eski tabletim yıl 2020 <laughs> Şubat ayında alındı. Yani 3 yıl önce alınmış. Yok be, 5 yıl. 3 yılı. <laughs> Yanlış dedim.
Var var var. Yiyeceğim. Allah Allah. Son anda kurtardım. Ben biliyorum. <laughs> Can doldurmam lazım. Bir canım var. Yey. Üstüme atla. Aa, şurada ev var. Bakın. Şurada. Üstte bir tane ev var.
Ah be.
Ah be. Ablam konuştu.
İnşallah.
<laughs> İstersen seni tanıtalım.
Yok ilginç.
Ablam 5. sınıfa gidiyor.
Evet. Beşe gidiyor mu?
Evet, Afyon'da yaşıyor. Kız M ile başlıyor. Tahminileri yoruma yaz.
Yorumlara bekliyoruz.
Evet, yorumlara bekliyoruz. Mira.
Zaten kız olduğunu söylemene gerek yoktu. Abla diyorsun o kadar.
Belki bazı çocuklar unutur. Hani beyinsizler ya.
<laughs> Ya.
Hayır, ama beyinsiz derken bazı çocuklar, mesela küçük yaştakiler küçük olduğu için anlamıyorlar.
Hı. Şimdi şarkı bulmam lazım Allah'ım.
Mesela ablamın ne olduğunu pek anlamıyorlar. Bu yüzden kız.
Buradan.
Yani M ile başlıyor. M ile olan tüm kız isimlerini yoruma yazın.
Hı. Ya bilirlerse de söylemeyiz zaten.
Biraz
<laughs> Gıcıklığını.
aynen zaten gıcıklığına böyle erkek ismi yazmayın lütfen.
Hı.
Çünkü ablam sinirleniyor. Yani
Ne sinirlenmek. Okuldaki erkekler diyor. Şaka yaptım.
M ile başlayan tüm kız isimlerini deyin. Hadi bak, bir tane ipucu da benden geldi. Mi ile devam ediyor. Abimin ismini demeyeceğim. Ama A ile başlıyor. 3 harfli.
<laughs> Üç harfliler.
Zaten 3 harfli. Zaten onu bilirsiniz. 3 harfli tek bir tane erkek ismi var. A, 2 tane.
Hayır, iki tane.
Can da var değil mi? Ya ne?
Ulan.
Sanki bizim aileden.
Hadi can değil. Hadi can değil.
Can değil ama A ile başlıyor. 3 harfli.
Üç harfliler.
Abimin ismi de o.
Göktürk. Valla şarkı nereden bulunuyor bilmiyorum ama böyle yaptım. Şarkı bulacaktım normalde. Bulamadım ama.
Çok kötü etti ya. Direkt tek kafa sallamış.
Biliyorum ya.
Devam ettireceğim mi?
Kafa sallamayı daha çok bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Ama Ibis Point de çok iyi.
Ne? Hemen şuradan bir tane Guti alalım. <laughs> Aşağı yukarı. Hadi. Ha bir de video 5 yaş üzeri.
Niye?
3 yaşındaki olanlar izlemesin.
Hiçbir şey anlamazlar ki.
Mesela kötü
Örnek.
örnek falan verirsem videoda.
Çocuklar valla küfür sayar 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 sayar.
Mesela küfür falan edersem 3 yaşındakiler bilmediği için onlara olmaz.
Fickle.
Aa, tekte Backrooms'a gittim. <laughs> Aa, reklam çıktı ya. Hiç sevmiyorum reklamları.
Aa, biliyorum ben burayı.
Ha bir de
Behind.
küfür edince geliyor.
Dur bir. Şurada bir şey yazıyor, dur.
Ha bir de küfür edince geliyor ayı.
Behind diyor. Aa, arkandayım diyor.
He, aynen arkandasın. <laughs>
Artık İngilizce öğrendik tabi.
Miray burada ne yazıyor?
Made by.
Ah be! Arkadaşlar söyledim ama yorumlara
Bir daha söyleme, bir daha söyleme.
önceki tahminlerinizi yazın. Burada ne yazıyor?
Made by the kernel. Dur, onu şey yapabilirim ama çeviriden yazayım.
Evet, çevirebiliyoruz. Google'dan.
Çeviri.
Metni gir.
Made by the kernel. Neymiş? Çekirdek tarafından yapılan. Ne?
Çekirdek tarafından yapılan mı?
Ne?
Ne? What the?
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de. Çekirdek ne tarafından yapılıyor? Burada ne yazıyor?
Capitals. Bir daha yazalım.
C C A P I T Capitalus Fault.
Yaparım ben, dur. C
Soru işareti.
Talus Talus Capital
Fault. Fault.
Yukarıdan tire faul.
Fault.
T var mı?
Var.
Ha, faul. Şunu ayıralım bir. Dur.
Capit.
Kepi.
Kapitulus'un suçu mu?
O kim lan? Capitulus kim?
Burada ne yazıyor?
He is.
He.
O adam seni izliyor.
Acaba kim? <gasps> Capitulus bizi izliyor.
Aa, Capitulus o şey olabilir mi?
Arkadaşlar arkamızdan çıktı.
Zaten yazıyordu ilk başta behind you, arkandayım diyor. Diyordu ya. Dur lan, şurada bir şey daha yazıyor. Dön. Dön bir dur. No express yazayım bir dur.
No.
No
<laughs> Niye aynen niye?
<laughs>
S C P.
S C P. Kaçış yok.
Allah. Bir tane delik vardı.
Ha, delik vardı. Ağırla ez, mayonez, çerez, fotosentez, parantez, bez kefes. Ha, bunu şey yaptık zaten. Başka yazı bulursan haber ver.
Ah. O ayının sesi var ya, çok korkunç.
Acaba Capitulus var ya hani Capitulus.
Hı.
O siyah ayı olabilir mi?
Evet de. Biraz gözümü kıs.
Ayı.
Ay.
Ben ondan daha güzel.
Ben de bizi çizmeye çalışmış ama biz gözlüklüyüz. Sigma, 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 sigma. Aa, burada bir tane daha yazı yazıyor.
Blink, bon,
Blink sanırım zıpla demek değil mi?
galiba. Blink, bing, ha aynen.
Yok be, zıplamak jump demek.
Nasıl lan? Bing, bong, he.
Bing bong.
Çekil be.
Şeyde vardı.
Backroom, big.
Bing bong. Ters yüzdeki.
Evet. Dur bak.
Crow.
Backrooms.
Bing bong arka odalar.
Odaları. Yani Bing.
Aa bak.
Ha bak buradan bahsediyor.
Hani kaçış yoktu?
Buradan bahsediyor demek ki. Bing Bong. Hani bir tane şarkı var ya, Bing Bong Backrooms diye bir tane şarkı vardı, duymuştum ben.
Arkadaşlar gördünüz mü? Kaçış yok dedi.
Kaçtık.
Kaçış var.
Sen sildin mi onu?
Neyi?
Süper bir yeri.
Miray. Hani şey olmuştu ya.
Ne?
Hani yeni tablet alındı ya bana.
Ha.
Ha?
Bak be. 186. Aga be, 187 oluyormuş.
Ali. Aa, ismi dedim pardon. Ama önceki tahminlerinizi lütfen yazın. Sanırım herkes Ali yazmıştır.
Tabii başka isim varsa.
Bir de adam 8 şey beslemiş.
Miray, biraz da beni izler misin? Tamam, kapıyı kapatsana bir. Video çek.
Miray ikimiz de izle.
Tabi de bugün fazla video çekeceğim. Bu yüzden videolarımın çoğu 20 dakika ya da 10 dakika falan olacak.
En fazla 20 olsun bak Göktürk, çok fazla olunca ban yersin yemin ediyorum.
Yo, bazı videolar bir saatlik.
Öyle değil. Onlar ya canlı yayın oluyor ya da adamlar troll yapmak için oluyor. Zaten onlar <laughs> zaten belli bir şeyden sonra onlar ban yiyor. Gerçekten.
Ah, yine gidiyor. <laughs> Yallah yallah. Oğlum halay çekerek gidiyor lan.
Yallah
<laughs> Halay çekiyor. Artık senden korkmuyorum. Çünkü biz büyüdük.
40 yılın başı.
5 yaştan.
Dur bir Göktürk. Geçsene bir geriye git, geriye git, geriye. Şuradaki de dur bir ver.
Şuradaki yeşil oda ne ki?
Kan var lan orada.
Yok be, kan değil, resmi çizmiş.
Ver. Dön. O.
Dur bir, dur bir, dur bir.
Sende küçültme şey var mı? Hani küçülme şey vardı ya.
Arkadaşlar yanlışlıkla geri döndüm ama fotoğraf yerinden bakacağım.
Aa.
Fotoğraf şeyi çekerken bakacağım oraya.
Göktürk döner efsanesinde yaptıklarıma baksana. İçli köfte bile aldım.
Oha. Ama işin zorlaşacak ha.
Evet. Şey bile aldım. Şey reçeli var ya. Vişne reçeli mi ne?
Vişne reçeli mi?
Aman ne vişne reçeli. Şu şey var ya.
Ekşi sos.
Aha, ekşi sostan aldım bir de. Al şunu, al şunu.
Coca-Cola meyve suyu. Swing. <laughs> Speed. <laughs> Speed'in uydurduğu o cümle.
Turkey, Turkey, Türk, Türk, Türkiye.
Swing. <laughs> Speed suyu yerine swing diyor arada sırada.
Ya. Sen Speed'i mi izliyorsun?
Konu swing mi? Evet, ben Speed'i izliyorum. Bir kere kanalına girdim ben.
Ne oldu?
Genelde İstanbul'da attığı videoları var.
İstanbul'a mı gitti o?
Evet.
Ha evet, hatta dondurmacıya bile kızmıştı o, hatırlıyorum. Abicim sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Bu ara aynı bana çekmiş Speed değil mi?
Hı hı. Hangisini? Nerede bu? Hangi?
Aa, gidemedim. Nasıl?
Nasi?
Abısırı abısa. Aa!
Arabik Ömer Fuleşti.
Ende elvi baba. Dondurma staçidi.
Göktürk hatırlıyor musun? Meyve suyuyla şey döner kesmeye çalışıyordun. Sen hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Evet ya. <laughs> Meclis suyuyla döner.
Aa! Son saniye yakaladım ya.
Arkadaşlar bir de bundan sonra başka oyunlara gireceğiz. Ama en fazla 20 ne?
Göktürk hadi. Bak
Gezmeye gidiyoruz.
He he, aynen.
Turkey, Turkey, Tarık, Tarık, Tarık.
Arkadaşlar bitmiyor.
Hatta Ayşe bir şey Türkçe öğrenmeye çalışıyor. Stu'yu görünce "Sü!
Evet.
Ronaldo Türk mü? Ronaldo Türk mü falan diyor.
Aynen. Ronaldo Türk mü falan. Hem suyla suyunun ne?
Benziyor.
Hem Portekiz'de su demek
Yaşasın.
yaşasın demek. Yaşasın diye bağırıyor Ronaldo.
Hı.
Şimdi biraz sonra video bitecek. Çünkü en fazla 20 dakika atacağım video.
Evet. Diye 30 dakika aman yani şey bir saat falan olursa ban yersin. Kanalını bir daha izleyemezsiniz.
Biz çıkana kadar sanırım. Ne olsa artık güle güle güle. Şimdi zaten video bitecek. Görüşürüz ama yine de deneyeceğim. Allah'ınıza emanet olun. Sonra buluşacağız. 2-3 saat sonra yine.
<laughs>
Haydi bay bay. Şimdi 20 dakika daha olmadı.
Az kaldı.
Bay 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 bay. Bay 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 bay.
Bak çocuk böyle yaparsa yeminle izlemezler. Sinir hastası olurlar, yapma şunu.
<laughs> Bay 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 bay. Hadi biraz top oynayak.
Şunu gönder. Götür, 20 dakika oldu.
Aa. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'ınıza emanet olun. <laughs> Sesi.